Kalk diyeceğim, kalkacaksın. Konuş diyeceğim, konuşacaksın. Sus.
Of erkek. Alo. Ya aşkım gelirken saç boyası alsan. Hangisini istiyorsun? Soğan kabuğu. Ama aşkım tarçın kabuğu sana daha çok yakışıyor. Ya sana ne? Sen benim malımsın. Ne? Otur diyeceğim, oturacaksın. Kalk diyeceğim, kalkacaksın. Sus diyeceğim. Ya ne anlatıyorsun? Aşkım, aşk, bak. Ya dizilerde böyle olmuyordu ki. Alo kızım. Annem beni sorarsa kafeye gitti dersin, tamam mı? Baba sen hiç kafeye gitmezdin ki.
Ben bir mal değilim.
Sen benim malımsın.
Of erkek.
Konuş diyeceğim, konuşacaksın. Sus diyeceğim, susacaksın.
Efendim aşkım. Ya bir şey söyleyecektim. Gelirken bana saç boyası alsana. Olur. Hangi renk istiyorsun? Soğan kabuğu. Ama aşkım sana tarçın kabuğu daha çok yakışıyor. Ya sana ne? Saç benim değil mi Allah Allah? Sen benim malımsın. Ne?
Otur diyeceğim, oturacaksın. Kalk diyeceğim, kalkacaksın.
Ne diyorsun sen ya?
Konuş diyeceğim.
Şimdi ben geliyorum ofise. Şimdi ben geliyorum ofise. Göreceğiz kim kalkıyor kim oturuyor.
Sus bir. Sus bir ya da susmayayım.
Ya dizilerde hiç böyle olmuyordu ki. Kızım annem beni sorarsa kafeye gitti dersin, tamam mı? Ya baba sen hiç kahveye gitmezdin ki. Ha doğru ya, o da vardı.